Del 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 Delo.
Allahu Ekber, Allahu Ekber!
Ya bir bağırmayın da bir hikaye anlatayım ben.
Ya bir hikaye anlatma da bağıralım amına koyayım istersen.
Tamam. Şimdi Mahsuni Şerif'in...
Ya tamam dedin anlatıyorsun amına koyayım. Bu nasıl bir hareket ya?
Ya bu da deli, harbi delirdi iyice deli
Kanka deli.
Yukarı, ben aldım yukarı onu.
Bu deli Oğuz'un her gün Yani.
Abi, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. İyi anlamda leziz o bir erkek olmak istiyorum. <laughs> Ne oldu lan Samet? Öyle bir erkek miyim ki gülüyorsun?
Ben öğretirim ortam sana leziz olmayı.
Ne yapıyorsun lan? Üstüne Çikolata mı sürüyorsun?
Allah Allah.
İnşallah o fayansı götüne sokarlar sen.
Bu televizyon kendini de kapatabilir.
Bak, Çağrı.
He.
Samet hani diyor ya sikseler olmaz falan. Samet sikiyorlarmış oldu diyerekten tamam sikersek olur diyorlarmış. Sonra ilişki yasak diye geri sözleşmeyi feshediyorlarmış. <laughs> Samet sikildiğiyle kalıyor.
Ne kadar komik amına.
Ya
Aynen.
Aklıma senaryo geldi.
Anlayamadım, bunlar kardeş miymiş yani?
Ne geldi Oğuz?
Senaryoyu geliştirdim. Şimdi hani onun kardeşi haber veriyor ya. O da o sinirle onu bıçaklayıp öldürüyor. Telefonu vermediği için bir taşla iki kuş vurmuş oluyor.
Kanka ben attım bu sefer yukarı.
Tamam.
Onu geldikçe attın 10 puan. Kozmos 23 10 TL.
Şimdi bir şey diyeceğim. Daha demin espriyi kaçırdın Çağrı. Hani Samet ince düşünüyorum dedi ya. Mecburen ince düşünüyor. <laughs>
Bu espri yapmak için mi geldin amına kodumun delisi?
Evet Samet.
O nasıl? Hocam sen fayansı, sen niye alıyorsun fayansı? Ver bir firmaya amına koyayım. Parasını halletsinler ya. Bir insan evde durup dururken amına 100 metrekare fayans alır mı amına koyayım ya?
Oğlum, o firma benim he. Her neyse şu anda firmayı vermiyor da onlara bir tehdit olsun.
Aldın senin fayansını mı vermediler?
Arkadaşlar iş arayanlar o dilleri Azerbaycancayı yazsınlar.
Orada danışmak derken konuşmayı kastetti herhalde.
Tanışalım. Ben de günlerde böyle danışıyorum zaten.
Evet.
Sen benim canım sansa diyordu.
Bu salak, buna bakmayın.
Çocuk
Tamam. Yaxşı. Yaxşı.
Peki ya.
Tek seferde Oğuz parçalamaya çalışınca olmuyor. Yosun var ya, o sert.
Arap oluyor.
Evet, arabaşında da zaten hamuru ısıramazsın yani.
Ha, bu da öyle Arap aşı gibi direkt ağzına atıyor.
Evet. Bu da Japon aşı. <laughs>
Secret bastı, ben yapmadım.
Bu gemiyi batırıyor.
Eşitlenmiyor işte, anladın mı? Bu ses tonu ben biliyorum eşitlenmediğini hanım. Duydum bir daha anladım yani.
Ben Barbaros izliyorum ama haberin olsun.
Tam bir Miço bak. Tam bir Miço.
Ne yiyorsun?
Dizi var ya, denizcilik dizisi Barbaros. <laughs> Konuya hakimim. <laughs> Tamam mı? Ya doktor bey demiş ya. Ben buna bari yoğurt katıp yiyeyim demiş. Adam 2 haftadır sırf kepek yiyormuş. Gitmiş yemciden kepek almış. <laughs>
Oha amına koyayım, ne oluyor lan?
What the fuck is going on?
Neden iki tane göz?
Bak burada bir anormallik var, ben sana söyleyeyim.
Görememiş galiba. Niye göremiyorum diye bir gözlük daha.
Bak. <laughs> Güzel şakaydı lan şerefsiz.
Şimdi erkeğin çocuk doğurması yasak, yani bu yasal değil diye bir şey olabilir mi? Öyle olsaydı deniz atlarını sürekli mahkeme
Attım
Attın mı? Tamam keşke bak, deniz atları kısmında atsaydınız keşke.
Ben attım, ben attım bu sefer. Tam orada attım zaten.
Ya
<laughs> Deniz atlarına girdi.
Deniz atı ne alaka?
Tam da ikna
Şimdi dayı hırsızlık yapmıyor da
Şu sesleri bana göndersene. Oğuzcum şakanı kestin, kusura bakma. Galiba şaka bile değildi ama zaten.
Tamam dur. Bir daha yapıyorum.
<laughs> Tamam dur diye bir ama.
Kopuyor şu an.
Evet.
Oğlum yapsana amına koyayım. Senin şakanı mı bekleyeceğiz?
Önden kopuyor bu sefer abi, çalışmış.
Dayı hırsızlığı yapıyor da önemli olan yakalanmaması.
Yakalanmıyor zaten. O yüzden yaptırıyorlar ya olsun.
Evet, hiç açıklama yapmana gerek yok. Şakası oydu onun.
Çağrı abi de eskiden job
Diyeceğim ya arkadaşlar, dün bir olay yaşandı. O şakaydı, ikisi de yazdığımdan da anlarsınız.
Nedir abi olay?
<laughs>
Ban yemiş ya.
Ulan olay ne diye sordum. Amına koyayım niye gülüyorsun? Olayı anlat, hep beraber gülelim ya. Ha, ban yeme mevzusu mu?
Aynen. Ama çok olduydu onu vurgulayanlar. <laughs>
Dur şunu biz... Söyle Oğuz.
200 dolar da diyorum manidar bir rakam toplamış da nereden anlamadım. El öperek mi başka bir şey mi öp?
Daha sesin gelmiyor.
Olacak.
Sesin kesiliyor Oğuz.
Ya.
Olacak.
Ya yıllardır yazılımcı abi bir tane mikrofon alamıyor daha ya.
<laughs> Sakin olsana.
Lan niye bağırıyorsun?
Niye sinirlendin lan adama?
Sen niye atak geçirdin ya? Karaman, onu anlayamadım.